İlerleyen zamanlarda durum müsait olursa neden olmasın Japon'un kafaya harika bir nükleer görebiliriz abi. Güm diye. Sovyetleri devirsem aslında çok tatlı olacak da. Abi daha bunun bir bu kadar da yerin altında var ya. Daha yani varile koy yolladan falan dünyanın askerini toparlayabilir. De ne kadar toparlarsa toparlasın doğru düzgün şeyi kalmadı. Deniz kuvvetlerini toparlasak babayı toparlarız deniz kuvvetlerini. Ee, en güzeli support ekipmanlarda bari en iyi şeyi yapalım. Yapabildiğimizin en iyisini. Mekanizelerde de ilerle. Asfalt yolları da bitirdik. Abi bitti. Bütün idealar bitti şu an. Alacağımız en mantıklı şey ne olur? Manpower ver abi. Alacağımız en mantıklı şey manpower almak olur. Şimdi buraya dalmadan önce nasıl bir yöntem izleyelim biliyor musunuz? Buraya dalmadan önce şöyle bir yöntem izleyelim. Ordu buraya bir park etsin. Buranın öncelikle iyi kaynak var bu arada. İyi kaynak var buralarda ya. Buranın yollarını falan upgradeleyeceğim de bir yandan atom üretiyoruz. İtalyanlar bizden de destek alıyorlar değil mi oraya? Bizden de kaynak alıyorlar ya. Biz şurayı besleyemiyoruz ama bak buraya kadar durum harika. Burada besleyemiyoruz elemanları. Neden? Bütün teknoloji ağacı full. Bütün şey full. Burada stratejik bombing'e gidiyoruz. Deniz kuvvetlerini bok toparlarım. Biz denizciliğe yönelene kadar hey yavrum hey ya. Kıbrıs'tan ne istiyorsun? Abi Kıbrıs bende değil. Kıbrıs İngilizler'de arkadaşlar. Kıbrıs'ı kurtaramadık. Şuradaki askeri üssü alsak rahatlarız aslında ya. Hava üssünü. İlerlemeye devam. İçeri sızdık gibi böyle bir. Götün götün içeri sızdık gibi. on milyon. Devam, devam, devam. Kestirmeye devam. yüzde elli üç. Hey yavrum hey be. Hey yavrum hey be. Arka tarafın bir düşmeye iyiydi ya kardeş. Bizim bombardıman uçaklarını burada bir kerkiniyorlar. Gemiler bombardıman uçaklarını vuruyor. Hava kuvvetlerimizde eksik mi var? Yo, fighter'larda hala fazla var.
Buradakilerin e, yarısını hangara kaldırabilir miyim? Teşekkürler. Buradakilerin yarısını hangara kaldıracağım ki sürekli uçak azaldı mı azalmadı mı diye düşünme durumum olmayacak. Jet uçaklarını falan göndereceğim. Misal jet uçaklarını nerede kullanabiliriz? Şu hava üssünü alsam aslında orada kullanırız ya. Bir saniye. Şuradan yönel. Şuradan yönel. Tut burayı. Sen de burayı tut. Dönüp bu yedi adamla hava üssünü alacağım. Tamam. Hava üssü burada. Nerede jet uçakları? Al iki yüz jet uçağını. Ver bakalım buraya. Jet uçağı o kadar iş yapacak mı acaba? iki yüz jet uçağı da buradan. dört yüz jet uçağı. Lan karşıda şey yok. Karşıda düşman uçağı yok. Ve Jesse'ye e, Prime avantajını kullanarak subscriber olmuş. Hoş geldin aramıza Jesse'ye. Çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Hoş geldin. Aa, kenardan çok feci yardık abi. Kimse duyurmuyor orada. Kimse ses de etmiyor ama çok güzel yardık kenardan köşeden. Abi iki cephe neredeyse birleşecek ha. Hoppacık. Bekleyin abi. İki üssü birleştirme vakti. İki yeri birleştireceğim. Siz bir durun bir. Oğlum adam getirsenize buraya. Bir bir kaydırsanıza. Şuradan bir yerden bir kopartsalar var ya bizi. Canımız çok yanacak da bizim adamlar itinayla şey yapmak istemiyor. Bir adam daha bırak burada. Sonra buradan sağlı sollu gir. Ve cephe birleşimi.
İşte bu iki cepheyi tek cephe yapmayı başardık. Şimdi asıl soru şu. E, kim tek cephe savaşacak, kim iki cephe savaşacak? Bütün birlikleri Mustafa Kemal Paşa komutasına vermek istiyor muyum? Evet istiyorum ama arasında Fransızlar olan birlikler var ve altıncı birliği almayacak. Gerçi e, Fransızlar zaten şey, İtalyanlar o kadar iyi savaşmıyor ya. İtalyanları evlerine yollayalım. Bizim bütün orduyu Mustafa Kemal Paşa komutasında bütünleştirelim. Bütün ordu bir bütünleşsin. Abi Fransızlar, İtalyanlar da evine dönsün. Az önce İtalyanlara elli defa belki Fransız demiş olabilirim. Aldırış etmeyin. Şurada bir tansiyon çıkıyor gibi. Tansiyona bir desteğe gitsene. Paşam Fransızların orayı sal. Fransızların orayı salacağız. Ay. Tuttuk mu? Babayı tuttuk. Yo tuttuk. Lan iki cepheyi birleştirme hayalimiz vardı be. Engel olmayın be hayallerimize. Abi dünyanın dayağını da yiyorlar. Hala devam ediyorlar. Bizim buralar da kalabalık, oralar da kalabalık. Oo, bizimkiler geriye doğru itiliyor ama. Bizimkiler geriye doğru itiliyor. Hah, geldik abi desteğe. Geldik abi desteğe. Ya bütün adamların nevri döndüğü için bir. İtalyanlara ne oldu lan? Arkadaşlar satıldık. Satıldık. Hepimize hayırlı olsun. İtalyanlar burayı bize bırakıp defolup gitti abi. Bütün cephede sattılar bizi. Bütün bir cepheyi sattılar. Bütün bir cepheyi. Neden yediniz oğlum böyle bir bok? Ya verdiğin adamlar Afrika'ya gidiyor. Altıncı birlik olarak gel şuraya. Mahvettin bizi, bizi mahvettin. Bizi bitirdin bizi. Bizi bitirdin bizi, bizi, bizi bitirdin. Allah'tan adamlar dalmıyor. Bütün her şeyi bıraktım. Research akıyor kenarda, şey akıyor kenarda. Her şeyi bıraktım. Benim beyin de akıyor kenarda. İtalyanlar niye orayı bırakıp bize verdi? Ben onu anlamadım ki. Hoş geldin Serocum, hoş geldin canım. Teşekkür ederim Jesse. Aynen devam. Aynen devam. Abi ee, vallahi kırılmamaya özen göstereceğim de Niye dalmadılar ben onu da anlamadım yani. Dalsalar yok ederlerdi beni ama adamlar sportmenlik mi yaptı diyeyim artık, ne diyeyim. Bunun neresi sportmenlikse bu savaş yani, düşmanın açığını bulduğun an yapıştırırsın. Belki de göklerine güvenemediler. Çünkü hani on üç milyon adam kaybettikleri için on dörde yakın. Bitik olabilirler şu an. Bence bitikler zaten. Adamlar ölüyor da yerine yenisi gelmiyor ki. Abi şimdi şuradan şöyle şurayı birkaç tık ilerlet. Tek koridora bağlı kalmayalım. Tek koridora bağlı kaldığımızda sıkıntı çıkıyor. Koridorları ilerletebildiğimiz kadar ilerletelim. Ne eksiğimiz var gene? Alüminyum. İt burayı. Aç, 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 aç. Biz bir topyekün saldırsak acaba ne olur? Kırım'da ne oluyor mu? Ha, Kırım'ın ora. Evet. İyi dedin onu. Onu iyi dedin. İtalyanlar. Hadi bakayım, verdiğiniz orduyla iş yapma vakti. Ayrılın oralardan. Doğru düzgün gelemiyorsunuz da zaten. Enayi ordusuyla Kırım'ın oraya bir çıkalım ya. Modlu evet. Ee, şey modu. Milli mücadele modu arkadaşlar. Hearts of İron dört milli mücadele modu. Abi çoğu yerde bana karşılık verebilecek askeri bile yok. Çoğu yerde bana karşılık verebilecek askeri bile yok. Benim bu adamlara şöyle bir yıpratmaya girmem lazım ya. Herkes bir yavaş yavaş. Ağırdan ağırdan, ağırdan ağırdan. Yani bir cephede kaybediyorsak on cephede kazanıyoruz. Sivastopol'e doğru yürü. Abi her yerden alıyoruz. Artık böyle bir topyekün yardırıp karşılarına çıkmanın vakti geldi gibi. Ee, stratejik bombing nerede? Vallahi stratejik bombingimiz de burada. Abi atom geliyor. Atom atom. Chat bir atom. Bir atomumuz yok mu ya? Bir atomumuz yok mu ya? Bak atom geliyor yavaş yavaş böyle adamların kucağına doğru. Böyle Sovyetlerin kucağına bir atom bırakıp dönmemiz yok mu ya? Vallahi çok eğlenceli olur ha. Sovyetlerin böyle kucağına doğru bir atom. Nereye atarız atomu? Bütün her yerde üstünlüğümüz var ya zaten, hava üstünlüğü.
Buralara atarsak babalara geliriz. Buralara atom atılmaz. Şu an ee, bütün bu arada support ekipmanları fullledik. Bütün silahlar full. Hasan Sarı on dördüncü ayını kutlamış. Ee, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte kendi ülkelerini tutmuyorlar ya Marshmallowski. Vallahi kendi ülkelerini tutmuyorlar. İnan biz tutmasak orada katliam çıkar kanka. Ya adam Sovyet'le savaşırken çok e, dandik bir şekilde çıkarma yer ve ölür. Hasan hocam tekrardan teşekkür ederim bu arada. Ya sekiz yüz asker dediğim de şey yapma. Yani içinde iki tane piyade var kanka sadece. İki tane piyade ünitesi var. Ha şunlarla tutuyorum yani. Bunların bana bir ekonomik olarak zararı yok. Ve Texo sıfır altı iyi yayınlar, severek izliyoruz demiş. Teşekkür ederim Texo, sağ olasın. Keyifli seyirler diliyorum ben de sana. Ee, çok çok teşekkürler. Paraşütçüleri falan da açalım mı? Ama bu arada Sovyetlerin içine içine giriyoruz biz ya. Nasıl savaş? yüzde elli bir bende. on beş milyon asker kaybetmişler. on beş. Hey maşallah. Kaldı mı peki kıyıda köşede? Hala kıyıda köşede askeri var. Total Mobilization'ı kapat be oğlum. Tanklar olabilir ya. Atom geldi. Atomum geldi. Bir saniye. Şura bir atomlanır. Şura bir atomlanır. Abi merhaba. Ee, nerede stratejik bombing? Jet fighter bir tane mi? Atar mı lan bir tane? Atar mı bir tane? Kaçmayın lan! Tarihte ilk atomu Türkler Sovyetlere atmıştır. <laughs> Tarihin ilk atomu. Oh yeah. Sıra sende İngiliz. Sıra sende. Çarkına sıçacağım İngiliz'in böyle. Her metrekaresine bomba atacağım. Oh, açılışı yaptık. Bismillah. Moskova'ya gitmez kanka. Moskova Central Rusya'da. Central Rusya'ya gidebilecek bir uçağımız yok. Varmış lan aslında. Pardon hacı. Ta- ya seni mi kıracağız oğlum? Bir dahakini Moskova'ya atarız. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Seni mi kıracağız? Rus donanması da orada hırpalanıyor. Şuradan bir ratatouille deyip kafana çıkarsana. Ratatouille. Vallahi ratatouille demeye geliyoruz abi. Ratatouille demeye geliyoruz. Ee, tamam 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 tamam. Oğlum, o kadar çok şey var ki fabrikalar yetişemiyor. Fabrikalar yetişemiyor. New York'a nasıl gitsin uçak ya?
Abi Sovyetlerin sekiz yüz askeri var da altı yüz ila sekiz yüz arası askeri. O askeri bölüklerinin içini dolduracak adamları yok. Yani vardı az öncesine kadar. O e, hücum edeceğim derken öldürdü. E şimdi geri kalanlarının da ben içinden geçeceğim. Sıkıntılarda yani böyle bir çare oldu, derbeder oldu. Abi bence bu, bu saatten sonra direkt yarılır ya. O Fransız sınırıyla falan uğraşırken. Direkt yarılır abi. Alalım agresife. Alalım agresife. Yani çok nadir minimum yerlerde tutar. Biz de kenarlardan ratatouille ratatouille diye fırlarız böyle. Piu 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 diye fırlarız her yere. Kalanlarını da ezer bizimkiler. Bizde silah var, ekipman var, var oğlu var, her şeyimiz var abi. Olmayan medium tankı nasıl kaybediyoruz? Bir de onu anlasam. Olmayan medium tankı nasıl kaybediyoruz? Aha vallahi ratatouille diye fırlamışız la buradan. Bir saniye, şurayı kim tutuyor? Mantıklı hareket et. Oğlum Sovyetler mahvoluyor ya. Ama bizim de mahvolmadan önce bir durup dinlenmemiz lazım. Herkes bir durup dinlensin. Herkes bir durup dinlensin. Bir iki yerde geri itilebiliriz. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Adamlarımız yeter ki bir yerleşsin. Bir iki yerde geri itilebiliriz. Faşist influence mı kayboldu? Ne olsun. Kullanmadığım artilerileri upgradeleyeceğim. Acaba şey mi yapsaydım ya? Gemi mi bassaydım? İtalyan askerleri Moskova'ya mı gitsin? Abi gitsinler. Gitsinler de nereden gitsinler? Bizi burada sıkıştırdılar kankam. Kıpırdayamıyoruz yani. Bu ordu burada kilit. Peki İtalya, benim kontrolümdeki İtalyan askerlerinin aldığı killer bana mı gidiyor, İtalya'ya mı? Milyonlarca yürek aklımda tek bir soru. Herkes bir savunmaya otursun ya edebiyle. Herkes edebiyle savunmaya abi. Lütfen rica ediyorum. Gene neyimiz azaldı? Gene neyimiz azaldı? Anlatsana biraz. Hatta bazı yerlerde bizi dövmüşler. Yok pardon, dövememişler. Peki ben bazı yerlerde onları dövsem nasıl olur?
Kiev mi düştü? Oo, bizimkiler gidiyor Moskova'ya doğru. Ee, Moskova'ya bir tane atom mu istemiştiniz? Bak jet fighter'larımız orada. Peki stratejik bomba uçağımız? Vay. Moskova'ya atom geliyor. Langırt. Bambır, gümbür, lambır, lumbur. Tamam, bizim kuvvetler tamam. Abi jet uçaklarına. Daha fazla jet uçağı. Daha fazla jet fighter. Daha fazla jet fighter abi. Buraya koy bir iki yüz tane. Şuraya da getir bir iki yüz jet uçağı. iki yüz dedik, getirdiğin jet uçağı sayısına bak. Abi bütün her yer benim. Stratejik Bomber Tier iki. Stratejik Bomber'ı Tier üçte. Çinlilere ne yaptım? Ben Çinlilere bir şey yapmadım ya. Japonlar indirdi Çinlileri. Ben Çinlilere bir şey yapmadım. Bizim ülke bayağı iyi durumda bu arada. Ve Stalin, yani bıyıkları terliyor şu an Stalin'in. Ona eminim. Ee, adamın manpower'ı bitmiş olmalı. Adamın manpower'ı bitti. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Adamın manpower'ı bitti. Light tank, heavy tank falan bir geçelim. Artık tankları başka zamanlarda kullanırız. Vay vay vay. Oğlum canları yanmış adamların ya. Neredeyse bütün cepheler birleşecek. İtalya'dan aldığımız adamlara bakar mısın? Ayı gibi iş yapıyorlar ha. İtalya'dan aldığımız adamlar çok iyi iş yapıyor. Vura vura bunları Moskova'ya mı soksak acaba ya? Şimdi Mustafa Kemal Paşa komutasındaki ordu. İttirsin mi? İttirsin ya abi. Öf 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 öf. Bu nasıl bir güç kuvvet ya?
Boktan artillerileri fullleyeceğime gemileri çoktan fullerdim ama yanlış yaptığımı bildiğim için hala devam ediyorum bile bile o yanlışa. Diyorum ulan ben mi uğraşacağım? Atom atınca ne işe yarıyor başkente? Kankacığım şimdi atom attığın bölgenin sanayisini falan felç etmiş oluyorsun. Yani atom attığın bölgenin bütün e, şeyini kırmış oluyorsun. E, fabrikalarını çalışmaz hale getirmiş oluyorsun. Örneğin Ankara'ya bir atom atsalar benim altı tane sivil altı tane askeri fabrikam komple çalışmayı durdurmak durumunda kalır. O yüzden e, atom devletin e, sanayisini, devletin ekonomik sağlığını zarara uğratır. Yani atom attığın devlet ekonomik açıdan zarara uğrar. Başkentte en fazla fabrikanın olduğu yerdir. Yarabbi şükür. Stability de düşüyordur. Doğrudur, bilmiyorum. Yani ben stability düşüp düşmediğine emin değilim. Ee, merhaba. Bir beş atomluk daha yerimiz var mı baba? bir, iki, üç, dört, beş. İnşallah doğru saymışımdır. Okey. Abi bir manpower'a değil de şöyle bir free repair'imi alsan ya. Vallahi bir repair'i al ya. Ülkenin anası ağlıyor. Evet, İtalya'nın ordu biraz İtalyanlardan aldığımız biraz zorlasın. Adamlar bitti bu arada ya. Adamların canı okundu abi. Adamlar bitti. Bitti bitti. Geçmiş olsun. Sovyetlerin yirmi milyon manpower yemesi ne kadar sürdü ya? Ne kadar hızlı yedirdi yirmi milyonu.